Özcan Deniz, şiddet uygulamadım. Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan'ın kendisi hakkında iki ay uzaklaştırma kararı aldırmasından sonra Instagram'dan açıklama yaptı. Özcan Deniz, eski eşi Feyza Aktan'ın kendisini hakkında iki ay uzaklaştırma kararı aldırmasından sonra Instagram'dan açıklama yaptı. Çamur at, izi kalsın düşüncesiyle iftira atıldığını belirten sanatçı, şiddet uygulamadım. Kurulacak çok cümle var ama evladımı üzecek kayıtlar bırakmamak adına susuyorum. Elimden alınmaya çalışsa da onu bu çirkin kavgadan zarar görmeden kurtarmaya, kurtarmaya çalışıyorum. Onun geleceğinin gasp edilmesine de asla müsaade etmeyeceğim dedi.